Senin yerin benim yanım güzel karım.
Şubat ayında ikinci kez nikah masasına oturan Sinan Akçıl'la Burcu Kıratlı çifti Etiler'de görüntülendi.
Merhaba, nasılsınız?
Selam.
Merhaba.
Bulamadık sizi, arabanızı gördük burada ama.
Araba, ya şey, Burcu'nun arabası.
Eyvah.
Fenerbahçeli artık, bundan sonra açıklıyorum.
Aa.
Hayır.
Plakaya bak, anlarsın.
Burcu Hanım.
Ah.
Nasılsınız?
İyiyiz, çok iyiyiz. Çok şükür.
Tebrik ederiz. Düğünümüzde edemedik. Göremediğimiz için sizi.
Aynen, teşekkür ederim kardeşim, sağ ol. Bir baktık ne var ne yok diye, bu ay dergilere kimler çıkmış diye bir baktım her yerde Burcu.
<laughs> Tamam. Küçük çocuğun haber.
Sinan Akçıl geçen günlerde katıldığı bir ödül töreninde eşinin rol aldığı reklam filmi için Burcu kozmetik reklamı çeken diğer kadın oyuncuları çöpe attı yorumunu yaptı.
Sağ olsun.
Neler düşünüyorsunuz? Katılıyor musunuz siz Sinan Akçıl'a bu konuda?
Güzel bir reklam filmi çektim. Çok keyifli oldu. Süreç çok keyifliydi. Geri dönüşler çok güzel oldu. Ya herkes işinin en iyisini yapmaya çalışıyor.
Gel abla. Al. Hadi sağ ol.
Herkes işinin en iyisini yapmaya çalışıyor. Ben de en iyisini yapmaya çalışıyorum. Keyifliydi.
Ünlü çift Işın Karaca başta olmak üzere pandemide düğün yapmasını sert sözlerle eleştirenlere tepki gösterdi.
Peki düğününüz çok eleştirildi biraz.
Kim eleştirdi?
Hiç eleştirilmedi.
Sosyal medyada çok eleştirildi.
Hayır.
Oo, kardeşim nasılsın?
Sosyal mesafe olsun.
Abi eleştirenlere söylüyorum. Eğer eleştirenler arasında evlenememiş olan varsa onlara söylesinler, bana başvursunlar, düğünlerini yapayım.
Cevap verdiniz gerçi.
Tamam mı?
Gerçekten.
Ya çok çok temkinliydik.
Gerçekten.
Yani zaten bütün misafirlerimiz otelde kaldı. Hepsinin eskortları alındı. Zaten otelde kalmak biliyorsun eskortsuz olmuyor.
Evet, evet.
Ancak kötü niyetli birisi, pardon.
En yakın dostlarımız vardı. Yani onun dışında kimse yoktu zaten. Kuralları çiğneyecek hiçbir şey yapmadık.
Peki hayalinizdeki evlilik miydi?
Evet. <laughs> Sadece sevdiklerimiz tam anlamıyla bizimle olamadı, o kadar.
Çünkü bir kısmet olmadı yurt dışında, sonra tekrar burada.
Evet.
Benim hayalimde 3000-4000 kişilik bir düğün vardı.
Güzeldi.
Ama belki pandemi kuralları normale dönünce onu da yapacağım inşallah. O yüzden çok kırılan dostumuz oldu.
Tekrar düğün yapılacak yani.
Vallahi yapabilirim. Burcu'yla bana vallahi 3. 4. 5. de yapabilirim. Tazeleme yaparım yani.
Her yıl dönümünde bir nikah.
Yeter bu kadar.
Aynen, ama söylüyorum bir daha, o eleştiren kimse ben kulağıma gelmedi ama kötü niyetli birisidir bence. Çünkü her şey kuralındaydı. Ama çok mutsuz birisi eleştiren kişi, onun düğününü yapabilirim.
Ya zaten sosyal medyada hani bir kitle var, biri bir şey yapsın da eleştirelim diye.
Ha onları zaten, o ayrı konu, evet.
Sinan Akçıl geçen günlerde şov programının çekimlerine de katıldığı İbrahim Tatlıses'e beste verdiğini belirtti.
Çekimi yaptık. Hatta Burcu da bendeydi sağ olsun. İbo Show. İbrahim abiyle çok eğlenceli bir program olacak bu hafta. Onu buradan söyleyeyim. Ve yeni şarkısını ilk kez bizim programda söyledi. Onu da buradan müjdeleyeyim. Yakında da benim şarkımı söyleyecek. Çok güzel bir program oldu. İnşallah seyirciler de beğenir.
Akçıl, eşi Burcu Kıratlı'nın sesinin güzel olduğunu ancak birçok şarkıcı gibi kendi sesini duymadığını iddia etti.
Seviyorum şarkı söylemek, benim için çok güzel. Sette de sürekli söyleyen birisiyim ama Sinan sesimin güzel olduğunu ama kendimi duymadığımı iddia <laughs> ediyor.
Aynen, tıpkı bir sürü şarkıcı gibi.
Hadi abi hadi. Hadi.
İzin almam lazım.
Hadi abi. Hadi abi sağ ol.
Dur bineceğim şuradan.
Nikahta davetlilere çocuk sözü veren ünlü müzisyen kız babası olmak istediğini söyledi ve geçmişte yaptığı Kızım şarkısına atıfta bulundu.
Tekrardan evlendiniz, Allah mutluluğunuzu bozmasın.
Amin.
Bir Sinan çocuk istiyor diye Burcu Hanım açıklaması var.
Doğru doğru. Doğru aynen. Yani bir hatta kız babası olmayı çok istiyorum yani.
İnşallah.
Hatta Kızım diye bir şarkım var. Onu da alta banta koyarsan Ferhat Göçer'e vermiştim.
Ferhat Göçer vermiş.
Sonra Berkay söyledi. O şarkıyı yani önceden hazırlığını yapmışım. Kızım olursa inşallah şarkın hazırdı diyeceğim ona. Tamam.
Yeni bir şarkı yazmaz mısınız size?
Yenisini de yazar, hazır varken onu kullanırım. <laughs> Eyvallah.
Benim güzel kızım.